Selamun aleyküm Yasin.
İyiyim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ettim bak.
Tamam adamsın sen.
Videolarını da beğeniyorum.
Üf. Bir tur versene.
Ha. Ama ben de onu vereceğim. Ama patlamazsın ha.
He?
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Patlamaz.
Allah belanı vermeyi, kediye eziyordum.
Patlamazsın.
Bakacağız.
Arkadaşımdan kaptırdım bak.
Çaldın mı? Oğlum gitti mi?
Bu motora benzemez abi bu.
Dur. Aha dur. Ölmem. <laughs>
Arabayı gidiyor motor.
Kimin motorunu?
Kardeşim de.
Kim lan? Ah. Tamam, mutlu oldun mu?
Teşekkürler. Çok.
Ha?
Çok.
Paylaşabilir miyim videoyu?
Paylaşabilirsin abi.
Paylaşacağım.
Tamam ne zaman?
Sen ne zaman istiyorsun?
Şimdi paylaş.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Şimdi olmaz, yarın.
Tamam bakacağım yarın.
Tamam.
Paylaşmazsın.
Paylaşmazsam? E?
Söz ver.
Tamam paylaşırım değil mi oğlum? Sen Motocem'i tanıyor musun?
Motor, evet.
Onu takipten çık, sana 500 lira.
Al. Çıkacağım. 500 de istemiyorum. 500 istemiyorum.
Dur bekle. Gel kenara gel. Yanında arıyorum bak.
Ama bak diğer hesabım takip ediyor. Bak Poyraz Ay. Bekle diğer hesaptan çıkacağım şimdi. Ama bak 100 lira vereceksin.
Tamam.
Bak Motocem. Biri çıktı.
Dur bekle, çıkma. Nerede? Açmıyor da dur.
Korktu galiba. Sende var mı numarası?
Tabii.
Versene bana.
Yok vermem.
Niye?
Olmaz. Kenara gel.
Yaşlısın amca ya bir de.
Kim?
Sen çok yaşlıya benziyorsun ya.
Ben çok yaşlıya mı benziyorum?
Evet.
Oğlum ben küçüğüm lan.
Ozan, onun gerçek ismi Ozan. Allah Allah.
Soyadıyla dalga geçsen onun.
Ne diyeyim?
Limon çiçeği. Bak.
Leymun, Leymun, Leymun.
Lemon.
<laughs> Lemon, lemon.
Açmıyor.
Ha. Çıkacağım bak. Vereceksin 100 liramı.
Yok lan çıkma, kalsın.
Yok çıkacağım.
Gariban sevinsin lan.
Yok çıkacağım.
Param yok lan.
Söyledim 100 lira.
Oğlum bize 100 bin lira kazanıyorlar diyorlar, yalan ya.
Baba tamam benim 100 liramı ver. Çık dedim çıktım. Söz verdim. Dedim çık bak çıktım erkeklik yap.
Çıkma, çıkma oğlum, gir gir geri takip et.
Yok çıktım. Laf fazla 100 lira çıkar abi.
Tamam lan, şu aşağıdan bankamatikten para çekek.
Uzak benim.
Tamam şurada şey hemen bankamatik var, gel çekek.
Tamam burada orada bekliyorum marketin önünde.
Ha?
Marketin önünde bekliyorum.
Şuradaki şele gel.
Neydi?
Şel var ya şel.
Orası uzak.
Lan şura lan.
Gelemem, annem öldürür, yokuş çıkamam.
Ne bak?
Marketten bir şey ısmarla o zaman.
E, tamam lan gel. Ne ısmarlayayım, ne istiyorsun?
Bir tane Red Bull ısmarla git.
Oha, ömrümde ben Red Bull içmemişim.
Tamam tamam. Bir tane normal böyle Ankara gazozu ısmarla git. Yeni motor almıyor.
Yok.
Niye?
Öyle. Alo oğlum, takipçin tarafından kaçılıyorum şu an. Kardeşime ne ısmarlayayım kardeşime?
Valla bir tane Ankara gazozu.
Ankara gazozu. Nerede var market? Hadi gel. Tamam lan oğlum ya. Bu çocuk bela oldu bizim başımıza. Buradan mı alacaksın? Hadi görüşürüz. <laughs> Şey. <laughs> Lan var ya.